Bugün ve bu sefer her arenadan en iyi karakteri bulacağız. En iyi, daha çok desteği. Böyle bir deste yaptım. Hadi gelin bunu deneyelim. Birinci destemiz böyle, ikinci destemiz böyle. Üçüncü destemizde daha yapmadım. Savaş deseninde sekiz kart. Heh. Tamam. Birinci destemizi deneyelim. Hadi bakalım Demet Akalın. Bu arada bu hileli Brawl Stars. Ay Clash Royale. Neyle? Oo, bu, bu ne? Sen ne ara başladın? Neyse biz bunu atalım. Ve rahatlayalım. Benim maçın yüklerine kadar adam oyunu bitirdi. Hadi o zaman orangutan diyelim ve başlayalım. Bunu koysam şuraya. Galiba şunu koysam daha iyi. Kuleyi aldık maşallah. Altın şövalye geliyor, dikkat. Şu daha iyi sanki. Adamların atakları çok güzel yalnız. O hata alabilir belki. Hadi alma, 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 alamadı. Tamam. Güzel. Sus bakalım. Bir vuruş daha alacak. Keşke başka bir şey koysaydım ya. O zaman devam edelim. Moral bozmak yok. Her desteğiyle iki maç yapacağız. Bu desteğiyle de öyle olacak. Hadi bakalım. Muş. Ne güzel ismi var abi. on iksirimiz birikti mi? Şöyle bir başlangıç yapmayı seviyorum ya. Allah ne yaparsın. Yarasalar Pekka'ya çok iyi öldürüyor. Hadi öldürürsünüz, öldüremediler. Allah garibanlar. Neyse. Ya. Minyonlar öldürün lan onu. Hı, bir zahmet. İksir ortalamamız çok mu bana mı öyle geliyor? Sen bir görünmez ol. Oldu valla. İyi ki doğmuş. Şunu at, bir desteğin versin kardeşim. Adamın destesi de güzel. Bu desteği pek beğenmedim.
Alın bir mega şövalye ile saldırı yaparsak mı? Şu daha doğru gibi. İksiz golemi çok kötü geldi orada. Minyonlar halledin. O kuleyi halledin. İksiz bu golemini hiç bırakmayın. Tamam şöyle şöyle. Alır mısınız o kuleyi Allah rızası için? Aldılar vallahi. İksir golemi güzel saldırdı. Hmm, abi o ne ya? Aa nasıl uçuyor? Maşallah Tosun Paşa mısın lan sen? O görünmezlik pelerini atmayacaktım ona. Cellat'ı öldürürsün herhalde. Nasıl öldüremiyorsun? Neyse iksir golemi basalım. Neyse şuradan şunu basalım. Ya keşke basmasaydım. Yanlış ettim. Prens ileri git, geriye gitme. Neyse prensin menzili uzun. Hmm, şunu hiç kullanmadım ya. Bir görünmez ol. Sen de. Heh, prenses misin nesin? Ne oluyor? Eleman enerjisini görmemiz lazım. Kazandık. O, bu saldırıyı çok kötü bir zamanda kullandım galiba. Neyse. O zaman ikinci destemize geçelim. İkinci destem bir maç yapacağım. Ta. Böyle bir destemiz var. Bu desteği taktiğim taktikler videomdaki gibi ayna ve klon taktiği. Ayna ve klonu kullanarak şok birliğini veya iskelet fıçısını çoğaltıyordum. Ama şunu çıkartacağım. üç nokta üçe indi. Ne kullanabilirim? Sanki bu biraz güzel. Hem desteği yeniliyor hem de minik saldırılar için. Bazıları umursamıyor. Güzel yani. Aslında prenses de güzel. Menzili uzun olduğu için hiç hasar yemeden salsan sonsuza kadar kuleyi alır diyebiliriz. Taktiğimizi burada kullanıyoruz. Ve hayır ya, taktiğimi engelleyen tek şeyi kullandı adam. İnanamıyorum. Şimdi onu koydu. Oho abi. Çok moralimi bozdun ama he.
Yok, bu da moralimi bozdu. Şuradan savunma yapmamız lazım. Şunu alsam efsane olur. Ya da atmak zorunda kalacağız maalesef. Yok, o kuleye gitti. Onu oraya atmasa mıydım? Sen de nine bir git. Hmm. İşte bakalım. Atacak bir şey bulamıyorum. O kule gitti vallahi. Pekka çok vuruyor. Pekka'ya dön. Pekka'ya dön. Ya. Yok, maç elden gitti kardeş. Bu desteği beğenmedim. Lan çocuk. Ne yapıyorsun? O zaman bambaşka bir desteğiyle gelelim. Sanki şöyle bir deste güzel olur gibi. Neredesin, neredesin, neredesin? Şunu kullansam. Hmm. Şunu kullansam, şunu kullansam. Çok mu iksir ortalamalı oldu? Bence üç nokta sekiz. Çok da değilmiş. Şunu bu sefer kullanmak istiyorum. Üçünden birisi kullan diyor. Kraliyet paketi yok. Klon oyna. Bu işime yarayabilir. Karmaşık neydi? He, hatırladım. Durduruyordu. Siz de izleyin bari öğrenin. Bunun dört ikisi daha iyisi var. Burada. Ben bunu kullanmışımdır. Çok severim. Yine böyle bir durumda. Kısa süreliğine donduruyor. Yalnız fark ettiğimde uçan bir şey almamışım. Yo, almışım. Uçan şeyleri vuran şeyler almışım. Neyse. Sanki şunun yerine koysam iksir ortamımız minnaktan düşüş yaşar. Minnaktan üç nokta beş güzel. Başlayalım var bu desteğiyle. Bu desteğe güveniyorum.
Koş büyücüsünü de koyabilirdim belki. Doğru güçlü madenci. Yarışalar. Siz kolayca öldürürsünüz onu. Değil mi? Evet, bu değil. Yarışalar öldürürdü. Allah'ım yarabbim. Herkes bunu kullanıyor. O kuleye salırsan ben gizli gizli o kuleyi alırım, merak etme. Ya he, öldü. Kuleye saldırı. Şunu atalım. Adam kötü oynuyor. İtiraf etmem lazım. O zaman goblin makinesiyle şöhretli bir uçuş gerçekleştirelim. Yok. Sanki şurada şu daha güzel işe yarar. Bum! Patlattı baba. He, Pekka atacağım. Pekka da gidecek, saldıracak. Ve ölecek. Durdurmasam da bir şey olmaz ki bu arada. Bir şey olmadı değil biliriz. Yani. Oha, minik güçsüz golemleri kuleye alıyor. Bak canım. Şunu da kullanalım, boş boş kaldı elimizde. Geliyor, ultini kullanacağım şimdi senin baba. Brrrr. Sen büyüdüğünde kulemizi mi alacaksın lan? Ben izin vermem. Güçlü madenci durdurdu. Bunu biraz daha çok beğendiğim bir maç daha yapmak istiyorum. Sanki düşman biraz kötü oynuyordu. Bakın arkadaşlar, Clash Royale'de birinci arenada olsanız bile Clash Royale'deki herkes Null Royale'deki, yani hileli Clash Royale'deki herkesten daha iyi oynuyor. İlk desteğiyle girsem bile yenerim bunları. Çünkü bunlar çoğunluğu daha önce Clash Royale oynamamışlar. Şöyle dikkatini dağıtalım. Klon bastım, güzel. Şunu bassam. Hadi bakalım o zaman. Güçlü madenci atalım.
Hmm. Aldı vallahi. Onu da alırsın herhalde. Hadi şunu da basalım. Lan sen nereye gittin? Doğru ya, özelliği vardı onun. O kuleyi almasanız. O kule benim işime yarayacak çünkü. Güçlü madenci gel. Sen şu ana kuleye çok güzel saldırırsın. Normalde hep iki kuleyi de almaya çalışıyorum. Ama bu sefer ana kuleyi almaya çalışıyorum. Bu sırada ana kuleyi almak daha kolay diyorum. Bak buna adam buradaki ilk bir savunma yapmadı. Ve iki tane prenses sayesinde yendim. Şunu açalım. Ha, o zaman yeni bir deste yapalım. Size göstermek istediğim bir şey vardı daha önce. Dur bir. Şunu çöp. Yes. Beğenmedim o desteği. Arenaya göre. Şurada. İlk arenadakileri kuşanıyorum. Aa, buna kadar diyelim. Hmm, ne kuşansam? Bu da vardı hatta. Alev topunu şöyle ok yerine kuşanalım. Şunu kuşanmayalım. Bakın ilk arenadaki destelerden biri. Hatta şöyle yapalım. Direkt bize oyunun ilk verdiği destelerden şöyle biri. Değil mi? Daha Goblin arenasına bile geçmemişiz. Hatta şunu da dur. Değiştirelim. Dur. Bunu kullanalım. Hadi bakalım. Yenecek miyiz acaba? Bazı oyuncular tabii kullanıyor. Güzel yapıyor. Mesela şöyle minik minnak bir saldırı gerçekleştirelim. İki durumda istedik. Güzel cadı koydu. Cadı güzel bir saldırı taktiğidir. Cadıya saygım var. Şöyle saldırım isabet etmez yüksek ihtimal. Etti. Güzel ilerliyorsun. Aferin canım. Güzel. Destemizi almaya yaklaştı. Adam enayi kraliyet topçusunu kullanmış. Galiba beni alıyor. Bu adam güzel oynuyor. Evrimini açmış bakın.
Evet, güzel oynuyor. Yanılmışım. Direkt cadıya saldıran bir birlik istiyorum. O zaman daha iyi oluyor. Evet, yanılmışım. Umarım maçı alabilirim. Hadi ben Pekka. İskeletler. Güzel taktik. Onu oradan kuleye mi yönlendirecek? İskeletler öldürdü. Biraz güzel. Sonra şunu göndersem belki onu alabilirim. İskelet oldu. Yine güzel taktik. Bu adamın hakkını vermek lazım. Adam güzel oynuyor. Bir tek şurada şunu tutamam olur. Ben maçı alsın. Salacağım ona. Saldım. Haksız çıktım. Direkt şöyle yapalım. Tamam. Sildik. Yok. Barbarlar kötü ya. Cadıyı ben de kullanayım. Üçler çok güzel işe yarıyor. Şunu kullanacağım ya. Ben çok çok benim tarzımda bir şey. Dart Goblin'i de kullanalım. Şok birliği yine benim tarzımda. Elektro büyücü mü kullansam?
Kimle konuşuyorsun sen?
Kimseyle.
Kendi kendine mi konuşuyorsun? Deli misin oğlum sen?
Evet. Böyle bir desteğe karar verdim şimdi. Bu, bu ve bu ve bu çok benim tarzımda olduğu için kullanıyorum arkadaşlar. Çoğu desteği kullanıyorum. Hadi bakalım demet takalım. Bir tane bu desteğiyle iki iki savaş yapmak istiyorum. Şunu koyalım en baştan. Oduncu ya, hiç sevmem. Öldürecekler kesin. Bak Dart Goblin ne güzel saldırıyor. Onu prensese atacaktım. Dikkatini başka bir yere çekmem lazım. Çekene kadar öldü. Dörtünün ultisini basalım. Aha baba.
Cadı koyalım. Şunu almasam daha güzel olurdu. Şunu koyacağım. Hayır, tarayın tarayın tarayın, öldürün Allah rızası için. Yok öldü demediler. Şunu atmak istiyorum. Tamam şunu atma. Yine onu koydu ya oğlum. Onu az önce koymamış mıydın? Neyse o kuleyi aldık. Bu arada kanalıma erişip videolarımı da izleyebilirsiniz. Güzel videolarım var. Yine yapalım. İki kuleden saldıralım. Da. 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 Şimdi madenci güzel gider oraya. Dur şimdi ultini basacağım senin. Bon. Saldır. Saldır prenses. Alırsın onu. Bu bir kere vursun. Yok ya bir şey yapamayacağım. Onu da aldı. Böyle amacıyla koydum zaten. Yine de maçı istediğim gibi alamadım. Yine de aldık. Göstereceğim şeyi de göstereyim. Göstereceğim şeyden daha doğrusu iki iki maç yapalım. Bir tane. iki iki. Destem böyle mi olsun? Şunu çıkaracağım o kesin. üç nokta yediye indim maşallah. Şunu kullanasım var ya. Son günlerde onu da çok kullanıyorum. Güzel bir deste gibi geliyor bana. Hızlı maç. Hiç şey yapmıyorum ben ya. Mega Şövalye falan kullanmıyorum. İkili maçlarda zaten Mega Şövalye kullanmıyorum. Kesin rakibini kullanmıyorum. Hı. Tamam güzel. Desten güzelmiş abi.
Ne yapacaklar? Ben biriktireyim de. Ha şöyle minik saldırı. Hadi bakalım. Ma maçı alır mıyız? Ben şu kuleye gideceğim. Sen o kuleye git. Alırız belki. Mega Knight attı.
Oğlum Allah'tan kork. Üç dakika dedim. Üç dakika demedim aslında sana.
Şöyle saldıralım. Donun bir Allah rızası için ya. Rahat bırakın. Maçı alacağız. ikiye iki maçlardan bir tane yaptığımıza göre videomuzu bitirebiliriz.